Merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir Hitman bölümüne daha hoş geldiniz. Tabii Hitman üçün e, ama Hitman birin e, sekizinci bölümü, evet. Girişlerim çok kötü, çalışmam lazım. Yanımda Ahmet var, hoş geldin reis.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
Abi iyiyim. Çok e- mutluyum böyle bu e, maceraya beraber çıkmaktan onur duydum. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek, her zaman davetlisin kardeşim.
Yani ben şöyle söyleyeyim en başta bir kere. Ben bu e, oyunun yani Hitman oyununun çok geçmişini bilmiyorum.
Hı hı.
O yüzden bu benim için çok böyle yeni bir tecrübe olacak. O yüzden sana bu konuda bana iyi bir tecrübe vereceğine güveniyorum.
Eyvallah reis. Valla çok güzel konuşma yaptın. Duygulandım ha.
Eyvallah.
<laughs> Neyse.
<laughs> Yok ama gerçekten yani.
Ben sana konuyu hafif anlatayım abi. Normalde biz e, Hitman beşte yani Absolution'da e, Diana adlı bir kadın vardı.
Tamam abi anladım.
Biz bu kadını teşkilatta ters düştüğümüz için öldürüyorduk.
Hmm,
E, sonra işte teşkilattan falan ayrılıyorduk. Bu barkod kafaya bizim kafamızdaki.
evet.
E, o barkodu falan kesiyorduk. Sonra bu Hitman üç abi, Hitman birden başlıyor yani oyun aslında.
Tamam.
Ben benim oynadığım Hitman bir. E, Hitman birde bu olayların gerisini anlatıyor. İşte Ajan kırk yedi daha genç, e, daha yeni yeni teşkilata giriyor.
Hmm.
Yeni yeni teşkilattan görevler alıyor.
Anladım. Olayların daha yeni yeni geliştiği zaman.
Aynen. E, ben de oyuna başlayayım da bu arada zaman da geçmesin. E, şöyle go offline diyelim. E, işte olayların gerisini anlatacak. Ben gördüğün gibi şu an görüyor musun bilmiyorum. Muhtemelen görüyorsun Discord'dan.
Evet evet.
E, Story Hitman oynuyorum. E, Hitman iki, Hitman üç de var. Ben ama işte birinci oyunu ve ikinci oyunu oynamadığım için Story Hitman'dan başlıyorum. En son biz e, neyi oynadık?
Anladım.
Club yirmi yedi oynadık. Freedom Fighters'ın yarısında kaldık. O yüzden bölüme başlayıp bölümü yükle diyeceğim. E, kaldığım yerden başlayacağım çünkü tekrar. Hadi bakalım.
Bu e, Hitman denilen ajanımızın yani geçmişini hakkında bir şey biliyor musun? Yani bu karakterin geçmişi var mı?
Kanka geçmişi şöyle. E, bu as bu adam aslında bir klon abi.
Welcome to Colorado forty-seven.
Hmm.
Dur sen bir sus. E, ben şöyle bir load yapayım. Bu adam bir klon abi. Dünyadaki en tehlikeli suçlular bir araya getirilerek oluşturulmuş bir klon. İnsan değil yani. İnsan da hani bir klon insan yani, öyle diyeyim sana.
Hmm.
Ben burada kalmıştım, o yüzden buradan devam ediyorum.
Anladım. Üretilmiş biyolojik silah gibi bir şey aslında.
Aynen. Ama sonra işte Absolution'da işte beşinci oyunda, öndeki oyunda sapıtıyor. E, teşkilatla e, bir kızı korumak için teşkilattan ayrılıyor. Bu da teşkilata düşman oluyor. Teşkilattaki herkesi öldürüyor sonra.
Hmm.
Böyle ama olayların gerisini anlatmaları güzel olmuş. Çünkü bir galiba iki bin iki yılındaki bir oyun anlatıyordu gerisini. Onun dışında yani genelde anlatmadılar gerisini.
Hmm. Anladım.
Şimdi daha net bir şekilde anlatıyorlar, öyle diyeyim.
Hmm.
Niye bu kadar geç yüklendi? S S D var bir de Allah. <laughs> Yani.
Ay.
Freddy bu kim ya? Şeye Jason gibi böyle orada.
Ana oyun kapandı. What the fuck?
Niye lan?
What the fuck? Ben burayı keserim abi. Ben burayı keserim. Dır dır. Şu an videodayım da.
No.
Ya yeni oyun ya. Olur böyle şeyler.
Evet evet. Nerede bizim kel kafamız? Nerede bizim my boy, my man, adamım?
Kel kafalı ajan kırk yedi. <laughs> üç dakika olmuş.
What's up, what's up?
dört dakikaya giriyoruz. Yandan sayaçtan görebiliyorum.
Yalnız bir şey ben hep bu e, şeyi düşünüyorum yani. Gerçekten oyun grafikleri hoş yani. İnsanın gözüne böyle hep ayran ettiriyor yani gerçekten.
Tabii canım, tabii aynen. E, o konuda ben de katılıyorum abi sana.
Yani e, grafikleri gerçekten çok güzel yani. Şu an bak şu arkadaki manzara bile
Geçtim bu arada. <laughs>
e, olsun. <laughs> Ama yani gerçekten güzelmiş. Evet.
Dur tekrar load yapacağım da beklemeyelim. Çünkü çok uzun loadladı. S S D var. Bu kadar uzun loadlaması normal değil.
Tamam.
Ee, şöyle load tekrar. Acaba kayıt dosyam falan bozuldu. Bakalım. Yok herhalde bu sefer yükler. Aynen yükledi. Şimdi tekrar giriyorum abi videoya.
Açıldı.
Ben burayı keseceğim tabi.
Tamam.
Tekrar döndüm arkadaşlar. Ee, oyun az önce bir laga düştü. Ee, oyun kapandı falan. Ahmet de yanımda. Devam ediyoruz yani full hız. Şimdi kankacım.
Devam ediyoruz.
Heh tamam. üç adamı e, haşet etmiştik. Son bir adam kaldı. Şimdi bu adamın şurada iki tane adam var. Şu, şunun bir dikkatini dağıtacağım. Kılını alacağım. Buraya kadar biliyorum çünkü.
Hmm.
Radyoyu açtım işte.
Aha. Dikkati dağıldı. Biliyor.
Buyur abi. Kapıyı da açtım. Geçersin içeri.
Bak güzel içeride caz müzik çalıyor.
Vallahi gel gel.
Hey.
Vallahi bir şey yapmayacağım. Gel. Gel. Mal da görmüyor.
A- Ana kör adam ya.
Heh, gel buraya canım.
İç- kim içeride güneş gözlüğü takar?
Heh.
<laughs>
Boynunu da kırdım. Hemen T yapalım. Discouse. Ananın gördüler.
Oo, oh, gördüler.
Gördüler.
Oh no.
Gördüler. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur. Hızlı düşünmem lazım. Şöyle. Lan dur dur. Pek sorun da değil. Allah kahretsin. Dur dur dur.
Oo.
Dur. İnşallah yakalanmam. Aha. <laughs> Allah'ın körleri.
Adamı çıplak bırakmış burada. Hangi sapık yaptı bunu?
<laughs> Combat mı? Abi nereden gördünüz?
Oh, oh shit.
Ayda lot. What the fuck?
Oh no.
Dur yeniden başlayacağım. <laughs> Ya Allah kahretsin ya. Geçen videoda da böyle fail'e düştüm kanka.
Düşünsene sen. Düşünsene askersin sen giriyorsun içeriye. Bu adam nereye gitti bir bakıyorsun. Oradan bir göz bakıyor böyle dolabın içinde.
Allah'ım. <laughs> Oğlum şaşırdım, nasıl yakalandım anlamadım.
Galiba seni açık bir pencereden gördüler.
Dur bakalım bir dakika. Bir tane daha alacağım çünkü bu, bu olay işe yarıyor.
Bir müzik Sesi geliyor.
Gel abi, gel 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 gel.
Şu an seni arıyorlar mı? Searching.
Yok kanka, kanka sıfırım şu an.
Ha, anladım.
Hemen şunu şöyle drak. Heh.
Dolabın içine at.
Çabuk çabuk çabuk. Buyur abi, rahat düş oralı oralar.
Ana aa, diktik ya yukarı şey gibi.
Şunu da bir kapayım da. Ee, bir daha şey olmasın.
Okay, what is that?
Gel abi sen de.
Oo, çok temiz, çok yumuk böyle şeydi lan.
Çok temiz bir öldürüş oldu gerçekten.
Hop kaptı böyle hemen, evet. Çok kaptı hemen.
Ee, şimdi.
Uf.
Bu adam burada.
Aman.
Benim buraya girişim yasak. Değil mi? Yasak muhtemelen. Bakalım. Deneyelim.
We have all enough with the monkey business.
Evet, yasak.
You are trespassing on private
Hmm.
Şimdi ee, şöyle yapacağım o yüzden.
property.
Şöyle koşacağım hafif. Şuradan bir yerden adamın dikkatini dağıtmaya çalışacağım. Burada bir giriş vardı çünkü. Heh, o adam orada.
Etraf hep asker dolu ya.
Bu kanka şey, e, C R T L'ye basıyorum, ortalık siyahlaşıyor ya.
Ne kadar tehlikeli. Hı hı.
Bu olay abi içgüdü özelliği, oyunun bir özelliği. Şuraya bir atayım.
Oo.
Heh.
İçgüdü.
Bak adam şimdi şüphelendi, buraya gelecek.
Aynen.
Ben buraya bir tane pancar attım.
Bir şey düştü, ses duydu, gidiyor oraya şimdi ne var diye, değil mi?
Aynen aynen. Çabuk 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 çabuk.
Oo.
Yürü. Heh tamam.
Görmediler mi?
Yok. <laughs>
Vay.
Sean Rose confirmed down.
Gerçek bir suikastçı.
Nicely done.
Bu kadar çalışman.
Ben giderim aga. Aa dur, bir görev daha var. Shelter mı? Tornado Shelter.
Tornado Shelter.
Ne yapmamı istiyorsun? Nerede ki? Galiba şurada. Dur bakalım.
Ee, bilmem. Şeyi sorgula galiba.
Haritada
Bir baskın yap gibi bir şey diyor galiba.
e, haritada T var kanka. Aa, N diye bir yer var. Oraya gideceğim herhalde. E, vault yapamıyorum.
Bilmiyorum ki.
Dur bakalım. Buluruz şimdi.
Belki şey vardır.
Ben gene save yapayım da kanka.
Gittikçe görüyorsun. Gittikçe görüyorsundur belki.
Yani
Hani araman gerekiyormuş.
şurada şurada bir N var ama o N ne acaba? Map'e Map'e şöyle bir bakmak istiyorum.
O şey değil mi ya ne?
Ha şeymiş lan o.
Ee, yön gösteren.
<laughs> Aynen aynen.
Aynen aynen. North.
Dur. Şimdi çıkışlar burada. Dropped Disguise var.
Tornado. Tornado şey lazım.
Ee, Allah Allah.
Tornado.
Aa, Searching.
Shelter.
Ne yaptım acaba gene?
Çok sesli koşuyorum belki o yüzden.
<laughs> Dur bakalım.
<laughs>
Ee, şimdi. Ee, merhaba gençler, bir durdurmak zorunda mı kaldık? Ne yaptık biz?
Durdur, durdurulduk. Bizi durdurdular.
Ha, durduruldu. Aynen, bizi durdurdular. <laughs> Dur şimdi. Ben hacker öldürmüştüm bir tane, arka taraftaydı.
Ee,
Şimdiki görevimiz Tornado Shelter.
aynen. Ee, doğruyu da söylemek gerekirse doğruyu da söylemek gerekirse tam çözüm videosuna baktık arkadaşlar.
Bir tane sığınağa gizlice. Evet, tabii ki. Bundan utanmamız yok, sakıncamız yok.
Aynen.
Hepimiz birbirimizden yardımlaşmak için bir aradayız.
<laughs> Aynen. Şimdi ben burada bayağı bir hacker maker bayağı avlamıştım. Şurada bak e, torba morba var. Aa, bunu giymişim.
Ha, evet.
Ee, buraya çekmiştim. Pick up. Şunu da bir alayım. Ee, pick up değil. T lan T. Body hiç mi yok lan? Ana. Dur, Allah Allah görülüyorum. Heh. Şimdi bizim bir tane hacker arkadaş bulmamız lazım.
Evet.
Şimdi hacker. Ee, şimdi var ya, şeytan diyor ki şuraya dal taramalıyla ama
<laughs>
yapmayacağım.
Gizlice gidemez misin? Görürler mi her türlü? Çok mu kalabalık acaba?
Şöyle giderim herhalde de.
Da ileride adam ya, evet.
Oha. Aynen aynen.
Anca anca sağ taraftan gidersen orada da görürler bence. Riske değer misin?
Lan geç.
Değmez mi?
Bilmem abi. Ya oyun zaten save'de sorun olmaz da.
Ya o da doğru da.
Şöyle gidersen beni görmezler. Ee, dur şuradan çaktırmadan girsem.
Aa,
Vallahi girdim ha.
oha. Nasıl görmediler?
Şöyle X.
Kör lan bunlar.
Vallahi kör ha. Bir de ben oyunu biraz kolayda oynuyorum. Ayıptır söylemesi.
Olsun. Öğrendikçe zorlaştırırsın. Ne olacak?
Ee, şimdi şurayı bir kapayalım biz.
Evet.
Şu an yasaklı bölgedeyiz.
Ha.
Aha.
Oo. Onu şey yapsana. Disguise yaparsın.
Bir dakika abi. Bir dakika.
Hamburgeriniz kaldı mı? O. O.
<laughs> Çok iyiydi bu. <laughs> Aa.
Aa, o adam var içeride.
Emi sana ne yaptılar ya?
Ana. O. O şey yapıyorsun.
Dur kanka bir dakika. Ben senin sesini de biraz kısayım. Tekrar.
Tamam. Kız kız.
Bir ayarlayamadık. Genelde zaten benim videolarda ses problemi vardı. Video devam ediyor ha, şey yapma yani.
Aa, yok yok.
Aha.
forty-one. It appears the door to the tornado shelter is protected by a biometric lock.
Aha. Aa, adamın yüzünü okutman lazım.
To gain access, you need Sean Rose's body, or something equally convincing.
Aa.
Aa, Sean Roses nerede ki? Ben nerede öldürdüm onu?
Onu şeyde öldürdün sen. Ortalıkta bir yerde böyle hani şey atmıştık. Yere çekmiştik.
Ana. Aa dur. Aa garaj kay var.
Aha.
Key var. Şunu bir alayım. Ee, şunu da bir alayım. Şunu da bir alayım. Potion, motion. Bayağı şey aldık. F birden bakabiliyoruz neler olduğuna. Ha, basement key. Ee, training equipment. Ee, şu ne? The hostage. Okey. Okey. Tamam. En azından ne yapacağımızı biliyoruz.
Aynen.
Ee, şuraya tekrar bir bakayım. Missing Sean Rose's face. Şimdi yukarı çıksak nereye gideriz?
O adamın yüzünü almamız lazım.
Onu merak ettim.
O evet gidebilecek mi? Gidebilirsin ki.
Ha, evet. Tamam. Ha tamam, burayı da açmış olduk.
Aynen.
Open değil mi? Aynen, tamam tamam.
Wow.
Şimdi Sean Roses'ı bir bulmam lazım benim. Nereye götürmüştük biz o elemanı abi?
O eleman böyle bey- meydan gibi bir yerde, böyle açıkta bir yerde. Hatta bu bölgenin biraz böyle ortası bir yerde, böyle açık bir alan. Bak ilerisi olabilir, sağ ilerisi.
Ee, bir dakika. Discord'dan da yayın yapayım mı kanka? Bir F P S düşüşü var.
Biliyorum biliyorum anladım.
Sorun olmaz ya.
Anladım.
Şey yapmaz.
E şartlarımız bunu el veriyor ancak. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Ya ultra'ya yakın sunuyorum zaten. Şey olmaz.
Aynen.
Problem olmaz yani. En fazla otuz F P S çıkartırım videoyu.
Aynen. Bak buralarda bir yerde. Aa bak, bak şurada galiba. Aa orada
Nerede lan? Burada değil miydi?
Aa, evet oradaydı. Nereye gitti o?
Şu room key'i de aldım. Dur bu neymiş? Ona da bakalım. Rose room key. Sean Rose room. Hmm.
Onun odasının odasının anahtarıymış.
Buraya girebiliyoruz mu?
Ya biz o adamı öldürdük değil mi?
Allah giremiyoruz.
E- evet öldürdük.
Öldürdük de nerede öldürdük?
Buradaydı ya ben hatırlıyorum. Hatta oraya şey falan atmıştı.
Allah Allah.
Ama sonra, sonra kenara falan mı çekti acaba?
Ya işte bak, Hitman'ın bu özelliğini ben çok seviyorum abi. Şimdi adamı öldürüyorsun ya abi düşünmeden. Bak lazım oluyor mesela.
Evet. Aynen. Belki de alıp götürdüler cesedi.
Yani.
Arıyorlar şimdi.
Aynen, hiç hiç belli olmaz o iş. Buraya girebiliyor muyum?
Evet.
Girebiliyorum.
Vay.
Şimdi ee, iki tane problemimiz var. Aslında bir, e, biz o adamı nasıl bulacağız?
Evet ya bir sürü bakmamız gereken yer var.
Şu alttan da gideriz gerçi. Zaten burası girdiğim yer.
Evet buradan girmiştik.
Şimdi ben burada da bir adam eliminate ettim. Sanırım onu da buldular. Ee, şöyle bir bakalım.
Burada.
Oğlum ne çok key çıktı lan.
Harbiden ha, her şeyin anahtarı çıktı.
Başka türlü açılmıyor. Abi muhtemelen ben o adamı e, yanlış yerde eliminate dedim.
Olabilir.
Çünkü başka çıkış yolu yok oradan.
Aynen. O adamı elimine edip oradan yüzünü falan alıp böyle şey yapmamız lazım.
Ana dur. Ben, aha, ben ikinci kez save etmiştim. Dur. Dur. O zaman buradan başlayacağız. Diğer save'den. Diğer save de nerede bilmiyorum. Sean Rose. Şimdi. Benim o adamı onun yakınlarında öldürmem lazım ve üç kişi ananın mı?
Heh. Oo, bu çok geride değil mi ya?
Kanka ben bu videoyu çekmesem mi ne yapsam?
<laughs> Bütün şeyin kaçtı mı?
<laughs> Aga dur. Yok video devam ediyor da olmazsa fail diye atarım.
Oh no.
Ee, şimdi. Şimdi harbiden sıçtık bak.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Acaba onu biz de onu orada öldürdük değil mi? Eminiz. Orada öldürdüğümüze ben eminim. Yani. Orada öldürdük. Ona mı götürdüler onu?
Ama bir dakika abi. Merhaba gençler. <laughs> Allah kahretsin ya. Neyse, en azından ne yapacağımızı biliyoruz şimdi. Dur, ben şimdi diğer save'den başlayacağım o zaman.
Evet.
Hangi save o?
Aa, hmm, evet.
Şu save herhalde. Yok, yan-, yanlış yaptım. Gene yanlış yaptım. Dur. Fe-, e, videonun adı belli oldu herhalde. Fail bölüm. İkinci save. Save'ler birbirine girdi ama.
Evet.
Şimdi bir üç D printer'a gitmemiz lazım. Yok yok, bu da değil. Allah kahretsin. O save'in üstüne kaydettim herhalde. <laughs> Dur dur.
Oh no. Yok be. Değildir.
Tamam tamam dur, bulduk.
Ama zaten galiba öldürmekle şey alakası yok. Ne gidip halledeceğiz.
Aynen aynen.
Bir sıkıntı olmayacak yani.
Tamam tamam dur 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 dur. Şimdi searching olsun abi. Aa ana.
Oha.
Ay ay ay, tanıyor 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 tanıyor. Allah.
Oo. Bu nereye geldik gele gele baksana.
Kes sesini. Hı.
Hah.
Tamam, başka bir şey alınmıyor abi bu adam üzerinden. Onu anladık.
Yalnız gene şey yapmamız lazım. Giremiyoruz o bölgeye şu an.
Tamam tamam. Ee, orada ceset bırakmıştım ya.
Üstümüzdekiler.
Muhtemelen birini daha eliminate diyeceğim. Ha, alt kapı açıktı ya, direkt oradan gireceğim.
Aynen.
Ee, o adamı eliminate diyeceğim. Tamam tamam.
Aynen.
Ee, neredeyim? Ha tamam. Artık o kadar fazla fail oldum ki map'i falan ezberledim.
<laughs> Ama suikastçılık işi zordur ya.
Hakikaten yani.
Ajanımızın işi zor yani. Bu kadar insan arasında, bu kadar göz etrafında. Gizli gizli açık alanda bir de böyle.
Sessiz. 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 Tamam. Şurada bir adam olması lazım. Aynen.
Aynen.
Çok iyi.
Uh.
Şimdi şunu bir başlat. Bunu yaptım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama yaptım. Ee, şu H X'i almayacağım. Şunu T yapacağım. Şunu da e, F yapacağım. Şunu da tekrar F yapacağım. Heh.
forty-seven. It appears the door to the tornado shelter is protected by a biometric lock.
Şimdi şey yapacağız. O print.
Okey, tamam. Şimdi yukarı çıkacağım.
You need Sean Rose's body, or something
Aynen. Print şeyini yapacağız galiba.
Zaten beni tanımıyorlar burada.
equally convincing.
Yok, burası burası mı?
Ben bilmiyorum. Printer on yok. Aa, burası galiba. İçerisi sağ.
Allah, dur dur. Bu adam bu adam beni tanır.
Oo.
Dur.
Bu.
O onunla alakadar olurken ama oradan geçemem, beni görür bu. En iyisi bu.
Oo,
Tamam, okey.
profesyonel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süperiz.
Burada bir yerdeydi sanki. Buralar hep bir şeyler var ama.
Bilerek koşmuyorum abi çünkü dikkat çekecek.
Evet, gürültü olmasın diye. Sakin sakin.
Bu radyo. Şimdi açmaya hiç gerek yok.
Evet,
Bu ne? Ha, Disc House. Bunun Disc House'u. Tamam. üç D printer'ı bulduk mu olay tamam abi.
evet, büyük ihtimal. Burada galiba. Ama ben göremiyorum. Aa, o, o, o değil.
Yok abi, burası değil. Burası değil. Burası değil.
Burası değil yani. Burası değil.
Bu adamı da öldürdüm millet. Aa dur, şuraya atabilirim.
Dolaba.
Buyur abi, buyur.
<laughs> Bir dinlen, nefeslen orada.
<laughs> E, şimdi abi üç D printer'ınız nerede acaba? Sorabilir miyim? Aa, üst katta mı acaba?
Çıkmadığınız kat var mı? Evet, üst kat olabilir belki. Çıktık mı üst kata?
Aa evet evet evet, burası burası burası.
Aynen, burası büyük ihtimal.
Şimdi benim aa, iki tane hacker var.
Ha, şurası.
Yok, bu Blend'in.
Şurası aynen. Burası galiba. Aynen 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 burası.
Aa dur, dikkat çektim, dikkat çektim, dikkat çektim. Be oh, oh görünüyordum az kala var ya. Şimdi ben şurada bir saklanayım, bir save alayım.
<laughs> Al abi al.
Ne olur ne olmaz. Şimdi
Böyle oyunlarda seviliyor.
save önemli abi böyle oyunlarda. Bir de yeni oyun ya zaten, e, şey olasılığı var. Çökme olasılığı var.
Evet. O da var.
Şunu ay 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 ay. Ananın ananın.
Oo.
Abi sen bir gelsen aşağı. Bir işim var seninle. Gel buyur. Tamam abi, yok bir şey ya. Gel buraya. Gel buraya. Şurada bir saklanayım. Heh. Gel buraya.
Uf.
Heh.
Oho.
Hadi bay bay.
<laughs>
Seninle mi uğraşacağım ya manyak. Şimdi burada...
O az önce benim arkamda gelen adamı gördünüz mü? Yok artık o adam gitmiş.
Heh.
Oo.
Kes sesini. Şunu bir reloadla. Ah, yüz de çıkmış. Al bunu da.
Aynen.
Tamam, haydi bitirdik görevi abi. Ben gene bir save alayım. <laughs> Oyun çöker möker şimdi. Sonra ben deliririm. Olmaz. Hoş olmaz yani. Şu alt kattaydı. Alta nasıl ineceğiz şimdi?
Bakalım.
Döne döne benim başım döndü. Ev o kadar şey ki böyle odalı.
Hakikaten. Aa dur.
İnsanın
Burada tanıyacak kimse yok. Güzel. Abi şu haritada görüyorsundur belki. Beyaz insanlar var.
Evet evet. Onlar seni tanıyabilecek.
Onlar tanıyor abi bir tek. Aynen. Şurada mesela bir beyaz insan var.
Ha,
Arkasından.
vay anasını ya.
Şöyle. Yalnız çok akıllıca dizayn edilmiş abi bölüm.
Evet ya, o şey, o yüz basma falan bayağı mantıklı yani.
Aynen. Hit, Hitman'de şey abi genelde zaten bölümler az olur. Ama o bölüm üzerine çok düşünülmüş bölümlerdir yani.
Ama kaliteli. Evet evet. Zaten öyle güzel olur oyun ya.
Heh.
Kaliteli olması önemli.
Okey G abi. Evet bitirdik.
Evet.
Heh, ara sahne.
Vay.
The plot thickens.
Hmm.
Someone left in a hurry.
Sean Rose was not the Shadow Client. That much is clear. Whoever commands the militia, they got out just in time.
Of, bir sürü araştırmalar yapılmış.
Look around, forty-seven. We're getting closer.
Şimdi ne yapacağız? Ha, Command Room'a git diyor.
Orayı araştırmanı istiyor. Araştırmanı istiyor bakalım.
Şimdi e, içgüdüyle de bakıyorum.
Bir şeyler bulman gerekiyor yani.
E, burada bir şey var mı diye. Buradan çıkabiliyor muyuz? Yok.
Bilmem. Yok.
Bu, bu oda içinde bir şey var herhalde.
Olabilir.
Şurada üstte de adamlar falan var.
Aynen.
Ya eskiden abi Absolution'da falan beşinci oyunda e, şeyler bir işe yarardı. İçgüdü böyle e, kandırmaya yarardı insanları. Aynı kılıktaysan falan.
Hmm.
Da bu oyunda bir işe yaramıyor. Ya oyunu tam şey yapmışlar kanka yani. Şimdi na- nasıl gideceğiz? Araştır demiş. Ha dur şöyle yapacağız herhalde. Ha aynen aynen.
Aha.
Someone's done their homework.
Look how far it dates back. Hayamoto, Beldingford, Delvarde. The Shadow Client has been tracking you for decades.
Aa!
Now, how is that possible?
De Alvare dedi ya abi.
It isn't. Every one of those missions were
Aha.
Blood Money'deki bir öldürdüğümüz adam da o.
branded as unsolved or accidents. He must have been looking for a pattern, a
Ha,
Yani bu
certain
vay.
olaylardan sonra öldürdüğümüz bir adamdı. Çok iyi, çok iyi.
Well, at least this shortened
Oo. Bayağı güzel düşün.
Çok iyi bağlamışlar. Aynen, aynen.
Evet.
Ulan çok çok güzel bir oyunsun sen ya.
Yalnız devam ediyorsun daha. Bir şeyler daha bulacaksın.
Some kind of network.
Aha.
Aynen, buldum bile.
Power players. From all sectors.
Şu önünde
Familiar faces, too. Thomas Cross, Klaus Strandberg,
pembe bir tane atkı var ya yandaki adamın.
Aha.
Ha bu.
Ether.
Bu.
And that missing banker Eugene Cobb.
Bunu da bir ön- birkaç önceki bölümün öldürmüştük.
Oh, well.
There's a name.
Ha.
Providence.
What?
Ha.
No.
Bak sen.
No, it can't.
Çok iyi bağlamışlar net.
The Hidden Hand.
Örgüt gibi böyle Hidden Hand.
Thought they were a
It's a
Aynen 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 hoş.
Saklı
hypothesis, nothing more.
Aynen.
The idea that a small cabal Of kingmakers, controlling enough corporate and political leaders could effectively
Ne kadar çok insan var. Farklı farklı bölümlerde.
Normalde şey izlemezdim.
Bak şey var.
Maybe not so powerful.
Ee, ara sahne izlemezdim de şu an hakikaten bağladı kendini.
Evet.
We need full disclosure.
Oo.
Şimdi olayı anlamayan arkadaşlar için bir kere açıklayayım. Oyunu önceki oyunlarla bağlayan bölüm arkadaşlar bu. Ee, önceki oyunlardaki düşmanlarımız falan burada daha yeni görev olarak veriliyor bize. İleride yapacağımız görevler olarak veriliyor. Yani en azından benim anladığım bu. Şey, e, başka başka bir şey daha araştıracağız herhalde.
Aynen.
Daha var yani.
Aynen.
Şurada bir şey mi var? G T X mi? <laughs> Eee
Her yer dosya şey dolu ya. Böyle bir oda.
e, e, oğlum başka ne araştıracağız ki?
Başka bir şey kalmadı mı acaba? Şu, şu şeyi
E, dışarı dışarı mı çıkacağız acaba? Yok. E, save'ledi oyun bir kendini.
saving dedi. Aha.
Şu an oyun normale döndü de.
Aa,
E,
niye? Bilgisayara falan girebiliyor musun bilgisayara?
aa aynen aynen.
Found something.
Aynen bak oralarda bir şey.
Soders?
Helal.
But that would mean
İçgüdü.
<laughs>
Providence has infiltrated I C A, and Eric Soders is their operative.
Bastard.
Bastard! Fits. He was the one who persuaded the rest of the I C A to
Yalnız bu ablayı ilk defa bu kadar sinirli dinliyorum ha.
This changes everything. Get out, forty-seven.
Bence de bakalım.
We got what we came for.
What about the Shadow Client?
Oo yeni.
He is no longer our primary concern.
Bu ne demek kanka biliyor musun?
Has been compromised.
Oo hedef hedef değişti galiba.
I just wondered if
Bir
Bu
Providence was
şeyler oldu.
ne demek kanka biliyor musun?
actually.
Ne demek?
I will need to confer with the board work forty-seven.
Sizin ağzınıza sıçacağız demek.
This will have consequences.
Hadi lan.
Şimdi a, a, exit mission.
Bu şeyi de çok güzel bitirmişler.
Güzel.
Direkt bitiyor burada. Wow.
Güzel. Yeni bölüme de girerim.
Damn. Çok iyiydi lan bölüm.
Güzel. Güzeldi. Aa, ara sahne.
Oo. Ne güzel yapmışlar.
Amına kodumun oyunu. Şimdi yetmiş F P S alıyorsun değil mi ara sahnede?
Of oğlum ne kadar güzel ya. Şuna bak.
Aa.
I don't believe it. I took every precaution.
Rose knew the risks.
Allah.
They all do.
Oğlum grafiğe bak lan.
You did well, Olivia. I am proud of you.
He.
Now listen.
Aha.
Ciddi bir şeyler oluyor.
The I C A knows about you. They kept you alive because they needed you, and now they don't.
Ha, biz bu kızı mı arıyoruz acaba? Abis, abis.
Galiba.
You won't talk again.
Aynen aynen. Biz biz onu arıyoruz galiba.
Not until the storm is over.
Tamam abi, oyunun sonu belli oldu.
This man, you know what he's capable of.
Oo Sepak bizim hakkımızda konuşuyor.
You need to end this now.
Aynen.
I ran away as a boy.
Oo.
My friend and I. Away from that place.
Ha.
We came upon a small farming Community, the people were dirt poor,
Aa,
Bizim görevi yaptığımız yer burası.
but this woman, she took us in.
Evet.
We were awakened the next morning by the shots.
Yapma.
A dozen people lay face down in the snow.
Oo.
A warden didn't like to leave witnesses.
Oo.
Aha.
They shot the woman and her family last. They made sure that we watched the whole thing.
Adam hakkımızda her boku biliyor lan.
This is your gift, the warden told us.
Aynen. Acaba bu adamla bizim bir geçmişimiz mi var ya?
Your gift and your curse.
Bilmiyorum ki kanka hiç.
Touching lives
Asiktir.
only by ending them.
Bence geçmişimiz var onunla bizim.
Aa.
Oh shit. Oh shit.
Asiktir.
Yes. Nice. Bu sahne amacına kavuştu.
Bakışı. Bakışım yeter kardeşim.
Abi çok güzel.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
I M D B sekiz nokta dokuz. Bu bir filmlik sahne abicim.
<laughs>
Bitti bu kadar.
Oyunlarında artık filmlerin ne kadar önüne geçtiğini görebiliyoruz.
Abi çok güzeldi. Çok güzeldi.
Devam ediyorum abi story'e.
Bir dakika geliyorum ben. İki dakika bekle hemen.
Tamam, videoyu durdurayım istersen. Olmazsa keserim ya. Exit to menu diyeyim o arada bari.